Arkadaşlar merhaba. Bugün size iki tane oran problemi çözeceğim. Birinci sorumuz, alanı kırk beş santimetre kare olan bir personel kimlik kartının yüzde yirmisi kadar alan vesikalık fotoğraf için ayrılmıştır diyor. Şunun tamamı kırk beş santimetre kare. Şurası vesikalık fotoğraf için ayrılmış. Boyutları dört buçuk santim ve altı santim olan bir vesikalık fotoğraf bilgisayar ortamında kenarlarından eşit oranda küçültülerek kenarlarından eşit oranda küçültülerek ilgili alanı tam olarak dolduracak şekilde yapıştırılıyor. Buna göre küçültülmüş fotoğrafın çevresi kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar elimizde bir fotoğraf var. Bakın bir vesikalık fotoğraf var şöyle elimizde. dört buçuk santime altı santimlik, şöyle dört buçuk santime altı santimlik bir fotoğraf var. Bunu şu kenarlarından eşit oranda küçültüp, şöyle küçültüp arkadaşlar buraya yapıştırmamız isteniyormuş bizden. Zaten şu haliyle buraya sığmıyor demek ki. Şu küçülttüğümüzde oluşan fotoğrafın çevresini, yani şu çevreyi bulmamızı istiyor bizden. Bakalım. Şimdi şu fotoğrafın, kimlik kartındaki fotoğrafın alanı ne kadar? Önce onu tespit etmemiz gerekiyor. Şu alan arkadaşlar bakın şu alan kırk beş santimetre karenin yüzde yirmisini oluşturuyormuş. O halde kırk beş santim görünüyor mu oradan? Şöyle yapalım hadi. kırk beş santimetre karenin yüzde yirmisini almak demek yirmi bölü yüzle çarpmak demektir. Şu da bir bölü beş ya arkadaşlar. Şunları sadeleştirirsek dokuz santimetre kare yapar ki bakın şu alan dokuz santimetre kareye denk geliyormuş. O zaman oluşturacağımız vesikalık fotoğrafın alanını dokuz santimetre kare olarak bulduk. Şimdi devam ediyoruz bakın. Başlangıçtaki fotoğrafın ebatları dört buçuk santime altı santim ya. Yani bunu istersek şöyle düşünebiliriz bakın. kırk beşe altmış gibi düşünürsek. Ya şunların arasında üçe dört bir oran var bakın. Şurası üç A ise şu büyük kenar dört A gibi, yani dört buçuğu bir buçukla sadeleştir veya bir buçukla sadeleştirirsek üç, bunu da bir buçukla sadeleştirirsek dört oluyor. Veya bunları bir buçuğu göremiyorsan kırk beş ile altmış bunları genişlettik. Sonra on beşe böl mesela bunları. üçe dört olacak. üç A'ya dört A. Şimdi aynı oranda küçülttüğümüzde oluşan vesikalık fotoğrafın da arkadaşlar bakın kısa kenarı üç K, uzun kenarı dört K olacak. Bu oran değişmeyecek, tamam mı arkadaşlar? Bakın bu soruyu soru yapan şey burası işte.
Şurası üç K'ya dört K olan bir fotoğraf ve bunun arkadaşlar alanının dokuz santimetre kare olduğunu biliyoruz. Bakın alan eşittir dokuz santimetre kare. E, dikdörtgen var burada. Dikdörtgen alanı nasıl buluyorduk? Kısa, kısa kenar çarpı uzun kenardı. O halde üç K çarpı dört K eşittir dokuz olacak arkadaşlar. Şunları sadeleştirdik. Şurada üç kaldı. E, dört K kare eşittir üç ise K kare eşittir üç bölü dört olur. K buradan arkadaşlar şunun kökünü alırsak kök üç bölü iki oluyor. Şimdi bunun çevresini bize istiyor arkadaşlar. Bakın şu içeri sığdırdığımız fotoğrafın çevresi üç K, dört K, şurası da üç K, şurası da dört K ya. Ne oldu çevresi arkadaşlar? Bunların hepsini toplarsak çevre eşittir on dört K oldu. on dört çarpı K'mız da kök üç bölü iki idi. Sadeleştirdik. yedi kök üç santimetre oldu arkadaşlar. yedi kök üç santimetre oldu. Tamam mı? Cevabımız Adana. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Bir miktar para üç, altı ve dokuz yaşlarındaki üç kardeş arasında yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılıyor. Bu para kardeşlerin üç yıl sonraki yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılsaydı en küçük kardeş on beş T L fazla alacakmış. Buna göre paylaştırılan para ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar birinci durum diyelim şöyle. Birinci durumda küçük kardeş, ortanca kardeş ve büyük kardeş var. Bir de ikinci durumda da arkadaşlar yine küçük kardeş, ortanca kardeş ve büyük kardeş var. Şimdi yaşlarına bakalım. Birinci durumdaki yaşlarına. Küçük kardeşin yaşı üç, ortanca kardeşin altı, büyük kardeşin dokuzmuş. Aldıkları paraya gelirsek arkadaşlar şimdi yaşları doğru orantılı alacak ya paraları. Küçük kardeş üç K kadar para alırsa ortanca kardeş altı K, büyük kardeş dokuz K kadar para alacak. Aldıkları paranın toplamı arkadaşlar, bunların hepsini toplarsak on sekiz K yapıyor. Şimdi ikinci duruma bakalım arkadaşlar. İkinci durumdaki yaşları ne olacak? Küçük kardeş üç yaşında, üç yıl sonra altı yaşında olur. Ortanca kardeş altı yaşındaydı, üç yıl sonra dokuz yaşında olur. Büyük kardeş dokuz yaşındaydı, üç yıl sonra on iki yaşında olur. Aldıkları paralar da yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılırken bak bu sefer buna altı P, dokuz P, on iki P diyeceğiz arkadaşlar. Başka bir orantı sabiti atıyoruz buraya, tamam mı? Bak buraya da K dersek üç K, altı K, dokuz K bunların toplamı ile bunların toplamı aynı olmaz. Ama aynı parayı paylaştırıyoruz. O yüzden buraya farklı bir orantı sabiti verdik ve bunların toplamı yirmi yedi P oldu ya. Bakın eşit olanlar şunlar.
Buradaki parayla buradaki para eşit olduğu için şöyle diyeceğiz bakın. on sekiz K eşittir yirmi yedi P oluyor, tamam mı? Sadeleştirmeleri yaparsak iki K eşittir üç P oldu. K ile P arasında böyle bir ilişki bulduk. Devam ediyoruz şimdi. İkinci durumda en küçük kardeş on beş T L daha fazla para alıyormuş. Bakın ikinci durumda küçük kardeş altı P kadar para almıştı. Birinci durumda küçük kardeş üç K kadar para aldı. Demek ki arkadaşlar şurada gösterelim onu da. altı P eksi üç K eşittir on beş T L olacakmış. Tamam mı? Şimdi bak burada sadeleştirmeyi yaparsam üç ile sadeleştirirsem iki P eksi K eşittir beş oldu arkadaşlar. Bir de ben şunu biliyordum bakın. iki K eşittir üç P'yi. Paylaştırılan parayı istiyor ya, ya on sekiz K'yı bulacağım ya yirmi yedi P'yi bulacağım. İkisi de olur. Birbirine eşit çünkü. Şimdi K'yı bulayım ben. on sekiz daha hoşuma gitti. Şimdi buradan P'yi çekmemiz lazım arkadaşlar. P'yi çekersek bakın iki K bölü üç eşittir P oluyor. Sonra bu P'yi gelip burada yerine yazalım. iki çarpı P yerine arkadaşlar iki K bölü üç yazdık. Eksi K eşittir beş oldu. Buradan da şurada yapalım. iki çarpı dört K bölü üç eksi K eşittir beş arkadaşlar. üç çarpı K üç K. dört K'dan üç K çıktı. K bölü üç. Yani K bölü üç eşittir beş. K eşittir on beş oldu arkadaşlar. Aradığım cevap on sekiz K idi. Yani on sekiz çarpı K'yı arıyorum. on sekiz çarpı on beş o da eşittir iki yüz yetmiş yapar arkadaşlar. Aradığım cevap yine Adana'da var. Devam edeceğiz sorulara.